Merhaba arkadaşlar. Yeni bir derste daha birlikteyiz. Daha önceki derslerimizde simetrik objelerle çalışmıştık. Bugün de yine bir simetrik obje çalışacağız ama burada farklılıklar olacak. Çaydanlık çalışması yapmaya çalışalım bugün. Evet, başlayabiliriz. Ben daha önceki derslerde anlatmış olduğum gibi yine böyle basit noktalar koydum ben. Bu noktaları birleştirerek daha önceki yapmış olduğumuz gibi geometrik şekiller oluşturup onları daha sonra çaydanlık şekline dönüştüreceğiz. Evet. Düz olarak birleştiriyorum. Bunları tabii ne kadar çok alıştırma yaparsanız elinizde düz çizmek için daha iyi, rahat çalışırsınız. Yani resim nankör bir şey. Eğer bıraktığınız zaman eliniz mutlaka duracaktır. Onun için durmaması için sürekli bir şeyler karalamak gerekiyor. Evet, çaydanlığımızın genel bir inşai bir form olarak baktığımızda formunu oluşturmuş olduk. Bu formu çaydanlığa benzetmeye çalışalım artık. Daha önceki çalışmalarımızda da yapmıştık. Ne yapmıştık mesela? Şuralarını içe doğru yuvarlamıştık. Şuralarını yine içe doğru yuvarlamıştım ben. Burada da yine aynısını yapmıştık. Şu bölümde de yine aynısını yapmıştık. Evet. Ağız kısmında yine aynı yuvarlaklığı yapmıştık. Tabi burada bir farklar var. Nasıl farklar var? Kapak kısmı var. Şurada çayın döküldüğü bir bölüm olacak. Şurada da sapları olacak. Simetrik bir çizime eklemeler yapacağız artık. Normalde çaydanlığın gövdesi simetriktir. Ama bu eklentiler biraz daha şekli değiştirecektir. Evet, yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Bizim çaydanlığımız, ben biraz yukarıdan baktığım için düz gözükmeyecek bize. Şu şekilde gözükecek. Oval olarak şuradan şu şekilde gözükecek. Şuraları çok fazla koyu çalışmıyorum çünkü bu tarafa çayın döküldüğü bölüm çalışacağımız için şu anda genel bir şeklini veriyorum sadece.
Daha önceki çekmiş olduğumuz videolardaki gelen yorumlarda iyi gittiğimizi söylüyor arkadaşlar. İnşallah faydalı oluyordur videolarımız. Tabii siz bunun ortasını bulup da noktaları daha rahat koyarsanız daha düzgün olur. Ben daha önceden hazırladığım için noktaları orta çizgiyi çizmedim. Göz kararı artık. Belli bir noktadan sonra zaten göz kararı belli şeyleri yapabiliyor olacaksınız. Evet. Şimdi önemli olan şurayı oturtabilmek, alt kısmını ve üst kısmında sap kısmını oturtabilmek. Buradaki en önemli şeylerden biri bu. Çok fazla yuvarlamadan şu bölümü taslak olarak çiziyorum sadece. Bunları daha sonra işleyeceğiz burayı. Uç kısmına doğru incelmesi gerekiyor. Sapına dikkat etmemiz gerekiyor. Nereden gelir? Şuradan gelmesi gerekiyor. Tabii bir çaydanlığa bakarak çizerseniz siz çok daha iyi neyin nereden geldiğini gözünüz önünde canlandıramadığınız zaman daha mantıklı olacaktır. Ben şu anda öyle bir şey yok elimde benim. Yani var çaydanlık ama şu anda o çaydanlığı değil. Başka daha rahat çizebileceğiniz bir çaydanlık olduğunu düşündüğüm için buradaki çaydanlığı çiziyorum şimdi. Şu sap kısmını birazcık daha uzatalım ki elimiz girmesi gerekiyor çünkü. Çizimleri yaparken, tasarlarken kullanım amacına da göre tasarlamak gerekiyor. Biraz sonra bunu daha iyi anlatacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Evet, taslak olarak oturttuk. Şimdi artık detaylandırmamız gerekiyor. Nasıl detaylandıracağız? Şu dip kısmı daha geniş olması gerekiyor. Genişten dara doğru şu kısmın bükülerek gelmesi lazım. Şurası biraz düz gelip şu şekilde şurayı biraz daraltalım. Uca doğru bükülsün birazcık. Şu kısım şu şekilde. Evet. Burası tabii ki şu iç kısmı görünecektir. Şurayı yapalım şimdi de. Şurada birleşme yerinde biraz farklılık oluşabilir. Şöyle içe doğru dönebilir. Şu dönüş bölümünü oluşturalım. Şurada da yine aynı. Tabi bunu farklılaştırabilirsiniz. Şeklinize göre, çaydanlığınıza göre değiştirebilirsiniz. Burayı yuvarlak yaptığım için burayı da yuvarlak yapıyorum yine aynı. <clears throat> Alt kısmı çalışalım şimdi de. Şimdi bu çizimde, çaydanlık çizimlerinde genelde arkadaşlarımızın yaptığı bir hata var. Onu göstereceğim biraz sonra. Şu uç kısmını biraz daha estetik hale getirelim. Çayın düzgün dökülebilmesi için şu bölümünün daha geniş olması gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Genelde çaydanlık çizen arkadaşlarda şöyle bir sıkıntıyı yaşıyoruz. Biz dökülecek bölüm şuranın hizasında olması gerekiyor. Şuralarda yapan arkadaşlar oluyor. Eğer böyle bir şey yaparsanız endüstriyel olarak düşündüğünüzde su bunun üstüne çıktığında bu ağzından su dökülecektir. Onun için mutlaka bitiş yerine, yani ağız kısmına yakın bir yerde olması gerekiyor çaydanlığımızın. Onun için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani uzunluğunu ölçerek yapmamız gerekiyor. Nereden geldiğini. Onu çok iyi ölçmemiz gerekiyor. Uzunluğunun ne kadar gelmesi gerektiğini. <clears throat> Evet. Şu bölümünü de yapalım. Şurada şöyle bir kaynaştırma yeri olsun. Şurada birleşsin. Tabii her attığımız çizgi bizim şeklimizi oluşturduğu için çizgileri atarken mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Evet. Şu fazlalıkları silebiliriz artık. Şurada da yine altı da yuvarlak oluşacak. Hafif bir kavis vereceğiz. Burada da kavis vereceğiz. Şurada da bir kapağımızın tutma bölümü olacak mutlaka. Şunun altında da bir tane daha yuvarlağımız oluşur. Evet, genel olarak çaydanlığımız ortaya çıktı. Bu daha önceki çizdiklerimiz ve bunları arkadaşlar yaptıktan sonra saklayın mutlaka. İleriki videolarımızda bunlara ışık gölge vermeyi göstereceğiz. Bunu daha önceden benim çizdiğim, hazırlamış olduğum bir çaydanlık resmi vardı. Buna benzer bir çaydanlık çizmeye çalıştım ben. Burada tabii vakit daha uzun olduğu için daha düzgün çizilebiliyor. Burada videoda zaman kısıtlı olduğu için biraz daha hızlı çizdiğimiz için sizin zamanınız olacaktır. Daha düzgün çizimler yapabilirsiniz. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür.